Adli tıp raporu geldi.
Hı.
Kanlı giysi Halise, giysideki kan Hakim Uğur'a ait.
Peki balistik inceleme?
Bulduğumuz silah hakim öldüren silah.
Yani Nimet'in anlattıkları doğru.
Bu kanıtlara savcı kayıtsız kalamaz. Rıza Baba en azından cinayetten aklanır.
Peki ya Özer'in itiraf kaydı?
Kayıt nimette ama öyle kolay kolay bize vermeyecek. Şarta bağladım. Tanık koruma istiyor.
Ne istiyorsa verelim. Rıza Baba'dan önemli mi? Engin müdürü arıyorum. Ne oldu?
Gidiyorum ben şimdi.
Aylin, gelelim mi?
Aylin. Siz Engin müdüre rapor verin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hay Allah ya. Valla en rahat etmesi gereken zamanda nelerle uğraşıyor kızcağız.
Doğru söylüyorsun.
Kelepçe yakışmış İsmail.
Tamam beyler, arkadaş bizde.
Adliyeye götürecektik.
Ya biz de dedik ya, tamam. Biz götüreceğiz adliyeye. Siz işinize bakın hadi.
Peki komiserim. Peki komiserim.
Baş başa kaldık nihayet.
Ne o? İşkence mi edeceksiniz?
Vallahi fena fikir değil. Hele ki karşındaki hak ediyorsa.
Nasıl sattın lan kendini? O heriflerin kayığına nasıl bindin İsmail ha? Bir sürü cinayet, Rıza Baba'ya kumpas ha? Torununa eziyet.
Bunların hepsi sana yazacak biliyorsun değil mi İsmail?
Uzatmayın.
Efendim?
Ben ifademi savcıya vereceğim. Size hesap vermek zorunda değilim.
Aa bak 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 nasıl kaşınıyor görüyor musun ha?
Kaşınmıyor. Aklı sıra kurnazlık yapıyor. Bizi tahrik edecek. Savcı bunu darplı görünce de bize değil ona inanacak. <laughs> Yemezler İsmail.
Biz hem iz bırakmadan da darp ederiz, merak etme.
Kalk lan kalk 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 kalk.
Şşş. Acıdı mı lan ha? Ha? Dur dur dur. Devamı var devamı. Devamı cezaevinde. Haber aldık, dört gözle senin gelmeni bekliyorlarmış. Artık ne yaptıysan cezaevindekilere. Ha?
Hayır, yapamazsınız.
Sen her türlü adiliği yaptın ama.
O cezaevi sana dar gelecek İsmail. Öyle vurup kafayı yatmak yok. Eziyetin kralı seni bekliyor. Hazırla kendini.
Yapamazsınız. Ben bu kadarını hak etmedim.
Sen her şeyi hak ettin oğlum. Ama hala bir şansın var. Kafanı kullanırsan tabii.
Aferin.
Kabul. Ne isterseniz yaparım ama beni içeride rahat bırakın.
Aferin İsmail.
Ha işte bu.
Gel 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 gel.